Kilometre göstergesi, benzin göstergesi, hararet göstergesi, devir göstergesi. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz, bakın şu hareket eden cismin adı debriyajdır. Debriyaj görüyorsunuz. Bir daha bakalım. Debriyaj. Şu yanında görünen, bakın oynuyor şu anda, oynuyor bakın. Bu frendir. Bu frendir ve yanında mevcutta bulunan gazdır o. Sağdaki de gazdır. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz vitestir. Vites. Şu şekilde yaptığımız zaman bir boşluk olur. Boşlukta bir vites. Bakınız debriyaja basıyoruz. Bu şekilde ettiğimiz zaman 1. Karşısına 2. Alıyoruz boşa. Boşun tam karşısı 3. 3'ün tam karşısı boş, karşısı 4. Sağdan da ileri 5. vitestir. Geliyoruz yine devamında mandalımız var. Bakın şurada görmüş olduğunuz mandal var. Mandala debriyaja basıyoruz. Mandalı yukarı kaldırıp sağa çekmek suretince geri vitestir. Anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar? Bakın gene izah ediyorum. Bakın boşta geri vitesi alacağımız zaman araçta bulunan mandal var. Hani viteste bulunan mandal. Mandalı yukarı kaldırıyoruz. Sağa çekiyoruz. Geriye çekiyoruz. Bu geri vitestir. Şimdi aracımızda bulunan şu kısım sinyalle ilgilidir. Sola dönüş yapacağımız zaman sol sinyal aşağıya, sağ sinyal yukarıya olmak üzere. Bakınız arkadaşlar şu şekilde yaptığımız zaman, park lambaları yanar. Bu şekilde yaptığımız zaman lambalar yanar. Şu şekilde de yaptığımız zaman uzunlar yanar. Ayrıca bunun bir hüneri daha var. Kendimize 1, 2 böyle çektiğimiz zaman bunun adı selektördür. Selektör nedir? Karşıdaki aracın tali yoldan gelen aracı, ben ana yoldayım, girme yoluma, yolumu kesme diye bir ikazdır. Koltuk ayarını bir yapalım. Şu altında bulunan demiri ileri geri boyumuza göre ayarlayalım. Emniyet kemerini takıyoruz. Evet.
Sol aynamızı bir ayar yapalım Ahmet Bey. İç aynayı da ayarlayalım. Arkayı rahat görebilecek şekilde. Gelen araçları görebilecek şekilde. Sağ aynamızı ayar yapalım. Güzel. Merhabalar arkadaşlar. Aracımıza bindiğimiz zaman ilk etapta yapacağımız şey koltuk ayarımızdır. Koltuk ayarı da şu şekilde yapılmaktadır. Bakın görüyorsunuz. Boyumuza göre rahat debriyajı freni kullanabilecek şekilde koltuk ayarımızı yaptık. Ardından emniyet kemeri. Aman unutmuyoruz arkadaşlar. Emniyet kemerimizi aldık. Şu şekilde kolumuzun üstünden geçebilecek şekilde emniyet kemerimizi taktık. Bu arada aynalarımızı kontrol ediyoruz. Arkamızdan gelen araçları kontrol edebilmek için. O aynayı, sağ ayna, sol ayna. Yapacağımız şeylerden birisi de şöyle aracımızı çalıştırmadan önce aracımızın vitesinin boşta olup olmadığını öğreneceğiz. Aracımız boşta, boşta. Aracımızı boşta çalıştırıyoruz. Işıklar geliyor burada. Işıklar söndükten sonra aracımızı çalıştırıyoruz. Çalıştı aracımız. Sol sinyalimi veriyorum. Sol sinyalimi veriyorum. Debriyaja basıyorum. Birinci viteste atıyorum. Aynalardan tekrar kontrol ediyorum. Arkamdan gelen araç var mı diye. El frenimi indiriyorum ve hareket ediyorum.